Dünya Uyuşturucu İle Mücadele Federasyonu yönetimi olarak bugün Ceylanpınar İlçe Emniyet Müdürümüzün yanındayız. Biz federasyon olarak amacımız şu. Biz diyoruz ki milli değerlerimize saygı göstererek, değer vererek içki, uyuşturucu, sigara, alkol gibi bizim toplumun ahlaki değerlerine zarar veren her türlü şeyle mücadele etmektir. Bizim müdürümüz de burada milli değerlerimize zarar veren bu tür oluşumların tamamıyla mücadele ettiğinden dolayı hem bölge halkı tarafından sevilmekte hem de bizlerin takdirini almış bulunmakta. Sayın Müdürümüzün de emekliliği ile ilgili bir çalışma var. Biz bu emekliliğinin ertelenmesini ve görevine devam etmesini, çünkü bölge halkına yapmış olduğu katkı ve çalışmaları takdire şayan, bu vesileyle de kendisini destekliyoruz, yanındayız. Biz razıyız, Allah da ondan razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.